Son dönemde çıkardığı kozmetik markasıyla adından söz ettiren sosyal medya fenomeni Selin Ciğerci aylık geliriyle dudak uçuklattı. Ünlü fenomen canlı yayında sosyal medya reklamlarından aylık 600 bin TL kazandığını söyledi. Ciğerci böyle giderse vergi rekortmeni olacağının altını da çizdi. Olur tabii ki de yani normal şeyler. Koskoca Türkiye'nin şu andaki gündem olan tagı öyle söyleyeyim size TT listesine girmiş bulunmakta. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Herkese merhabalar.
Senin telefon daha net.
Çünkü benimki iPhone 8 İspespes. Eğer Maldivlere gelirseniz kaşlarım da Mr. Spock gibi oldu şeyden. Neydi? Bunun ikisine 100 dolar para verdim. Sakın buraya gelirseniz kendiniz alın.
Geçtiğimiz günlerde aldığı 5 milyon TL'lik lüks arabayla çok konuşulan ünlü fenomen canlı yayında aylık kazancı ile ilgili bilgiler verdi. Programa telefonla bağlanan Ciğerci, söylendiği gibi sosyal medya reklamlarından geçen ay 400 bin lira değil 600 bin TL kazandım. Haftaya da vergi vereceğim dedi. Veriyorsun yani normal, ne verdiğin de belli değil. Ama en son canlı yayında mazbatayı gördün diye söylentiler de var. Buna sosyal medyada sık sık rastladığımız bir konu. <laughs>
Dur bakalım, Allah Allah neler yazmış. Bende öyle bir zor soru var ki yazmış kız. Hadi bakalım. Cesaret ister yazmış. Bizde o cesaret var kızım, bizi korkutamaz. Allah belanızı versin.
Orospu.
Pislik. Evet, zor sorusu olanı alalım.
Onlar
Hepinizden gerçekten özür diliyorum. Gerçekten çok büyük özür diliyorum.
Son zamanlarda zaten Türkiye'de şu an TT listesi ya da sosyal medya üzerinden Murat Övüç ve Selin Ciğerci adına çok paylaşımlar görüyoruz. Aslında bize sosyal medyanın yapmış olduğu bir ibneliktir bu.
Denizin içinde evler, denizden evler. Al gerdan üstüne canım, çiftedir beller. O kınalı parmaklarda o beyaz eller. Hatice'mi görenler anam sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor.
Kınıyorum burada. Bize bu şekilde ibnelik yapmayın. Biliyorsunuz zaten korona döneminden geçiyoruz.
<laughs>
Yani kötü bir durumdayız.
Ondanmış.
Koronanın bize yaşattığı büyük bir ibneliktir bu. 600 bin lira kazanç. Çok güzel. Lan biz ağzımıza maske takmaya para bulamazken sen reklamlardan 600 bin lira kazanmak nedir ya? Yani muhteşem bir şey.
<laughs>